Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yengeç dövüşü oynayacağız. Biliyorsunuz ki bayağı bir bu yengeç dövüşünde hiç şey çekemedim bu samuray yengeçle. Şimdi onları çekeceğim. Bakalım nasıl olacak video. Hadi bakalım. Bakalım samurayla dev olmaya çalışacağım. Dev olamazsam video devam edecek vallahi. Hadi. Şunu biraz öldürelim. Ay şurada şey var. Acil yoluna gitmem lazım da. Öldürdüler, öldürdüler, he, öldürdüler. Baksana. Çoktan öldürdüler. Annemler içeride deliriyor da biraz şey yaptım. Yani onları saymayın. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Arkadan çek. Tamamdır. Şimdi şuradan başka annemler bence biraz daha sessiz konuşsa iyi. Neyse. Misafir geldi de. Ay zehirlendim. Örümcek beni zehirledi. Dur dur dur. Şimdi. Ama benim de bir arkadaşlar bayağı ödevim var. Ay ay. Gelme ya. <gasps> Lan o ne? O ne? O ne? O neydi? Oradaki devi gördünüz mü? Bak E'yi bulduk. Güzel gidiyoruz. Güzel mi? Ne güzeli, sadece E'yi buldum ya. Görevlere bakalım. Pin. Şunu okuyabilen var mı ya? İngilizce okuya, okuyabilen varsa lütfen şu yeşil yazıyı okusun şuradaki. Lütfen. Şuradaki şeyi alacağım. Aa, dondurma. Dondurma mı? Ay, ay. Ay gelmeyin gelmeyin. Dur dur, bunlar ne?
Öldüm. Bu son hakkım. Yani bunu kullan, bunu, bunu da kullanırsam videoyu kapatacağım. Ama şundan önce intikam almak zamanı. İntikam, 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 intikam. İntikam, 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 intikam. İntikam, intikam, intikam. İntikam, intikam, intikam. İntikam değil, bir intikam ya da. Oh. Oldu. Oh tamamdır. Öldürdük onun da icabına baktık. Şu anahtarı alalım. Anahtar gidiyor mu? Bana böyle geldi. Anahtar gidiyor, dur. Yakalamalıyız anahtarı. Anahtarı yakalamam hemen. Yoksa sandığa ulaşacak. Çok hızlı gidiyor ya. Hadi hadi. Lan niye oraya girdi lan? Ha, şimdi anladım. Sandık o tarafta. Bak şimdi onu nasıl ağırlayacağım. Hadi düşmüş. He, o değilmiş la. Monster yengeç. Bu da birinci mi olmuş? Ne olmuş? Orada bir dev geziyor. Ben oraya yaklaşmasam daha iyi. Önüme kesmeye çalışıyor bak. Devin yanına gidebilir miyim? Hı? Dev. Dev ne yapıyor? Allahu Ekber. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Biraz kısa olduğunu biliyorum. Görüşürüz.